Merhaba gençler, bu hafta beraber doğal sayılarla işlemler olan birinci ünitemizin birinci konu başlığı üslü ifadeleri öğrenmiştik. Üslü ifade demek aynı sayının tekrarlı çarpımını daha kolay göstermemiz için kullandığımız bir yöntem, yani bir gösterim biçimidir. Ve bundan sonra çarpma işleminde çarpma yerine çarpıyı çarpı yerine nokta işaretiyle göstermemiz bizim için daha bir kolaylık olacaktır. Eğer siz B tane A sayısını yan yana yazıp çarpmak istiyorsanız bunu kısa yoldan A üssü B şeklinde gösterebilirsiniz. Buradaki A sayısı bizim için taban, B sayısı da üs veya kuvvettir. Üs tabandaki sayının kaç kere yan yana yazıp çarpılacağını, taban ise çarpılan sayıyı gösterir. 3 sayısını 5 defa yan yana yazıp çarpıyorsak arkadaşlar gençler, bu sayıyı 3 üssü 5 şeklinde gösterebiliriz. Ve okunuş yaparken de 3 üssü 5 veya 3'ün 5. kuvveti şeklinde okunuşunu yapabiliriz. Eğer bir sayının üssü 2 ise bu tabandaki sayının karesi diye okunur. Yani tabandaki sayımız 3, üstünde de 2 olduğu için biz bu sayıyı 3'ün karesi. Tabandaki sayımız 5, üssü 2 olduğu için biz bunu 5'in karesi. Ya da tabandaki sayı şu virgül, tabandaki sayı 7, üstünde 2 varsa biz bunu 7'nin karesi şeklinde okuyuş yapabiliriz. Bir sayının üssü eğer 3 ise tabandaki sayının küpü diye okunur. Yani 7 üssü 3 varsa 7'nin küpü, 8 üssü 3 varsa 8'in küpü, 9 üssü 3 varsa 9'un küpü şeklinde okunuş yapılabilir. Ardından uygulayalım 1 ile devam ediyoruz. İsterseniz eğer defterlerinizde bu kısım dolu değilse önce videoyu duraklatın. Siz bu soruları bir çözün. Çözdükten sonra da videoyu devam ettirip çözümlerinizi kıyaslayın. Doğrularınıza, yanlışlarınıza bakın. A şıkkıyla başlayalım. İki türlü de yazabilirsiniz. İstersek 5'in 4. kuvveti veya 5 üssü 4, 1'in 20. kuvveti veya 1 üssü 20, 7'nin 5. kuvveti ya da 7 üssü 5, 8 üssü 9 veya 8'in 9. kuvveti, 11'in karesi. Eğer üstünde 2 varsa biz bunu tabandaki sayının karesi şeklinde okuyorduk. 3 üssü 7 ya da 3'ün 7. kuvveti, 11 üssü, 18 üssü 1, 2 üssü 8 ya da 2'nin 8. kuvveti, 27'nin küpü. Eğer üstünde 3 varsa biz bunu küp diye okunuş yapıyorduk. 10 üssü 10 ve 12'nin 6. kuvveti şeklinde okunuşlarını yapabiliriz, yazabilirsiniz.
Bizim bu sene üslü ifadelerde kullanacağımız 3 tane temel özelliğimiz var. Bunlardan birincisi 0 hariç tüm doğal sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Yani 6 üssü 0 da 1'e eşit, 27 üssü 0 da 1'e eşit ve 19'un sıfırıncı kuvveti de 1'dir. 0 hariç bütün doğal sayıların sıfırıncı kuvvetleri 1'e eşit. İkinci özelliğimiz ise 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşittir. 1 üssü 3 1'dir. 1 üssü 12 1'dir ve 1 üssü 43 1'dir. 1'i 3 defa da yan yana yazıp çarparsanız 1 kere 1 1, bir daha 1 ile çarparsanız yine 1 ya da 1'i 12 kere de yan yana yazıp çarparsanız 1 kere 1 1, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1 şeklinde ilerleyeceği için sonuç yine 1 olacak. Ve üçüncü özelliğimiz ise bütün doğal sayıların birinci kuvvetleri kendisine eşittir. Yani 5 üssü 1 5'e, 38 üssü 1 38'e, 53 üssü 1 53'e eşittir. Biz arkadaşlar üslü ifadelerde sayıların sonuçlarını bulurken hiçbir zaman taban ile kuvveti çarpmayız. Ne yaparız? Kuvvet sadece tabanın kaç kere yan yana yazılıp çarpılacağını gösterir. Yani 5 üssü 3 ifadesinin sonucunu bulmak istiyorsanız 5'te 3'ü çarpmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? 5'i 3 kere yan yana yazıp çarpmanız gerekiyordur. Ve A üssü B ile B üssü A ifadeleri her zaman birbirlerine eşit midir demiş. Hayır, eşit değildir. Her zaman eşit değildir. Eşit oldukları tek bir durum vardır. Bu da 2 üssü 4 ile 4 üssü 2. Bunun dışında hiçbir değerleri arkadaş gençler birbirine eşit değildir. Örnek vermiş. 5'in 3. kuvvetiyle 3'ün 5. kuvvetine bakmışlar. 5'in 3. kuvveti 5'i 3 kere yan yana yazıp çarpmak demek. 5 kere 5 25. 25'i bir daha 5 ile çarparsanız 125 olur. 3'ün 5. kuvveti ise 3'ü 5 kere yan yana yazıp çarpmaktır. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27'yi bir daha 3 ile çarptım 81 ve 81'i bir daha 3 ile çarparsanız 243 olur. 243 sayısıyla 125 sayısı eşit olmadığı için 5'in küpüyle 3 üzeri 5 birbirine eşit değildir. Ve aşağıda verilen üslü ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. Biz bu üslü ifadelerin değerlerini bulmak istiyorsak yine uygulamayı, videoyu durdurup kendiniz çözüp sonra devam edebilirsiniz. 8'in karesi demek 8'i 2 kere yan yana yazıp çarpmak demek. 8 kere 8 64. 5'in sıfırıncı kuvveti dedik ki bu bir özellikti. Her sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. 2'nin 5. kuvveti 2'yi 5 kere yan yana yazıp çarpmak demektir. 2'yi 5 kere yan yana yazıp çarparsanız 32 olur.
Hatta bunu şöyle yapalım. C şıkkına bakarsak 2 üssü 5 dediğimiz 2'yi 5 kere yan yana yazıp çarpmak demektir. 2 kere 2 4. 4'ü bir daha 2 ile çarptım. 8. 8'i 2 ile çarptım. 16. 16'yı 2 ile çarparsanız 32 olur. D şıkkında 1'in 8. kuvveti. Dedik ki 1'in bütün kuvvetleri yine 1'e yani kendisine eşittir. 1'i 8 kere de yan yana yazıp çarpsanız cevap 1 olur. E şıkkında 3'ün küpünü sormuş. Yani 3'ü 3 defa yan yana yazıp çarpmamız demektir bu. 3 kere 3 9. 9'u bir daha 3 ile çarparsak 27. F şıkkında 24'ün birinci kuvvetini sormuş. Dedik ki bu bir özellikti. Her sayının tabandaki sayının üssü 1 ise sonuç kendisine eşittir. Yani 24'ü bir kere yan yana yazıp çarparsanız 24 olur. G şıkkında 6'nın küpünü sormuş. 6'nın küpü 6'yı 3 kere yan yana yazıp çarpmak demek. 6 kere 6 36. 36'yı bir daha 6 ile çarparsanız 216 olur. H şıkkında 10'un karesini sormuş. 10 kere 10 100. I şıkkında 4'ün küpünü sormuş. 4'ün küpü demek 4'ü 3 kere yan yana yazıp çarpmak demek. 4 kere 4 16. 16'yı bir daha 4 ile çarparsanız 64 olur. İ şıkkında 36'nın 0. kuvvetini sormuş. Her sayının 0. kuvveti 1'e eşitti. J şıkkında 2'nin 6. kuvvetini sormuş. 2'nin 5. kuvvetini burada 32 olarak bulmuştuk. 6. kuvveti 5. kuvvetinin bir tane daha fazla 2 ile çarpılmış hali. O zaman 32'yi 2 ile çarparsanız 64. K şıkkında 3'ün 4. kuvvetini sormuş. Bu da 4 tane 3'ün yan yana yazılıp çarpılması. Eğer isterseniz sıra sıra çarpmak yerine gruplayarak çarpma işlemi yapabilirsiniz. Yani 3 ile 3'ü çarptım 9, 3 ile 3'ü çarptım 9 ve 9 ile 9'u çarparsanız cevabı 81 olarak bulabilirsiniz. Bu çarpma işlemini gruplama özelliğinden dolayı. L şıkkında ise 12'nin birinci kuvvetini sormuş. Bütün doğal sayıların birinci kuvvetleri kendisine eşitti. Yani cevap 12. M şıkkında 7'nin küpünü sormuş. Bu 7 ile 3'ü çarpmak demek değil. Sakın bunu böyle yapmayın arkadaşlar. 7'yi 3 kere yan yana yazıp çarpmak demek. Ve 7 kere 7 49. 49'u bir daha 7 ile çarparsanız 343 olur.
N şıkkında 6'nın karesini sormuş. 6 kere 6 36. O şıkkında ise 5'in 4. kuvvetini sormuş. Yani bu 5'i 4 kere yan yana yazıp çarpmamız demek. 5 kere 5 25. 25'i 5 ile çarptık 125 ve 125'i bir daha 5 ile çarparsanız 625 olur. Ö şıkkında ise 9'un karesini sormuş. 9 kere 9 81. P şıkkında 5'in küpünü sormuş. Yukarıda zaten 5 kere 5 25. 25'i 5 ile çarptık. 125 şeklinde bulmuş olduk. Bir sonraki videoda arkadaşlar konu anlatımımıza devam edeceğiz.